Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Nereden arkadaşı oluyorsanız artık bilemiyorum.
Onların hepsi benim çok yakın arkadaşım, tamam mı?
Evet biliyorum biliyorum tamam.
Senin olmayabilir ama benim çok yakın arkadaşlarım.
Eminim.
Evet. Günaydın, günaydın. Yok, bugün akşam, iyi akşamlar değil mi? Nasılsın?
<laughs>
Ben de iyi, ne yapıyorsun?
İyi.
Hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk yayınımıza.
Ee, bugün önemli soruları cevaplayacağız.
Ama sorular bende. Moderatör gibi davranmana gerek yok. Sorular bende.
Sorular sendeyse sen moderatör gibi davran o zaman.
Tamam evet. Evet bir takım sorularım var benim sana.
Bana mı, ikimize mi?
Kendime de.
Tamam.
Ee, bu tarz.
Bu arada gerçekten çok güzel sorular sormuşsunuz. Hepinizi tebrik etmek istiyorum. Sizlerden böyle orijinal sorular geleceğini ben tahmin etmiştim zaten.
Evet. Ve cevaplamaktan da keyif alacağız bence. Başlıyorum.
Vur.
Hep sosyal mesafeli yaşamak ister misin Nursena ve Ayşenur?
Teşekkür ederim öncelikle bu sorunuz için. Ee, hep sosyal mesafeli yaşamak isterim. Çok hoşlanırım. Ee, pozitif bir şekilde bunu söylüyorum ki sosyal mesafeli yaşamak gerçekten insanın ruhunu doyuran bir şey arkadaşlar.
Bence de e, kendinizle vakit geçirmek için birebir.
Evet abi, yani şöyle bir şey, e, bunu böyle abi çok sıkılıyorum evde falan diye tribe girmezsen kendinle vakit geçirmek kadar güzel bir şey yok.
Ne yaptın? <laughs>
<laughs> Ne diyeyim, sen ne yaptın?
Ne yaptın bu süreçte ya?
Ne yapayım? Yani ben, e, şöyle çok fazla yeni fikir buldum. Kendimi çok güzel sakinleştirebildim. Spor yaptım. Ailemle vakit geçirdim.
Kimin sayesinde spor yaptın?
Senin sayende spor yaptım. Tekrar bunun için teşekkür ediyorum. Ama yine bak hemen normalleşince spor unutuldu yani. <laughs> Sanki hiç yapmamışım gibi bıraktım.
Neyse Allah'tan uzun sürmeyecek.
Evet.
Ben de sosyal mesafeli yaşamak isterim. Çünkü mesela e, bazı insanlarla görüşmenin ne kadar gereksiz olduğunu <laughs> anladım.
Aslında çevremde iki kişi varmış. Bunu gör.
Yani evet. Yani şöyle mesela bir yere çağırıyorlar, ay gelemeyeceğim diye bahane üreteceğime salgın var bahanesi zaten önden gitti. Yani
<laughs> Değil mi? Hiçbir şekilde bahane üretmene gerek kalmadı.
herkesin bildiği gibi görüşemeyeceğiz ve salgın var <clears throat> dedik. Değil mi? Bence çok mantıklı.
Evet, evet. Ben mesela bunu bir sene daha kullanırım.
E tabii zaten.
Salgın var abi, nereye görüşüyoruz? Ya da toplantıyı mesela şeyden yapalım.
Evet evet. Ya bir de şöyle bir şey oldu. Biz zaten çok dışarı çıkmaktan keyif alan insanlar değiliz. Hani bize de bahane oldu.
Evet.
Dışarı çıkmıyoruz çünkü salgın var. Çünkü diğer türlü dışarı çıkmadığımız zaman abi niye bu kadar evde takılıyoruz falan oluyordu. İyi oldu bence.
Bizde bir normal, anormallik var zannediyorduk ama aslında işte bizim anormalimiz normal oldu karantinada.
<laughs> Çak. Tamam evet bu sorunun cevabını verdik. İşte bu ikinci soruyu anlamadım ben. Onu da neyse okuyayım ben.
Sor bakalım, belki ben anlarım.
Tamam. Madem herkes ekmek yapmayı öğrendi, o zaman şimdiki unlar neden ekmek olmuyor?
Epek. Epek derken ekmek demiş olabilir, kepek demiş olabilir. Unlar niye kendi kendine ekmek olmuyor mu demek istemiş acaba?
İşte orayı anlamadım. Şimdiki unlar neden ekmek olmuyor?
Çok kafayı yorma bunlara. Çok şey yapma.
Bence ekmek yapmayı öğrenmek zorunda değilsin.
Evet.
Zaten bu salgın sürecinde de gördük ki fırıncılar sokaklarda geziyor, ekmek diye bağırıyor.
Öyle mi?
Tabii tek alabileceği şey ekmek neredeyse, yani daha kolay. Fırın geçmiyor mu?
Fırın mı geçiyor? <laughs> Hiç görmedim, hiç denk gelmedi.
Yeni tip fırın bunlar. <laughs> Asosyal mesafe kaç metre?
Bir buçuk metre tabii. Öyle değil mi?
Bir buçuk. Asosyal mesafe diyor. O sosyal mesafe Nursena. Asosyal mesafe bence...
Ha, asosyal mesafe Fenerbahçe Zeytinburnu o zaman. Mesafesi kadar.
Evet. Çok yaratıcı cevaplar veriyorsun gerçekten.
Asosyal mesafeyi biraz abartabilirsin.
Yani asosyal mesafeyi bir apartmanın katı olarak düşürürsek onuncu kattan zemin katı.
Yani asosyal mesafe sen ne kadar olmasını istersen o kadardır.
Yani şey kesin, bir buçuk metreden fazla olduğu kesin.
Evet.
<laughs>
Sen mesela kaç metre tercih ediyorsun? Mesela hiç hoşlanmadığın biri var diyelim ve konuşmak istemiyorsun.
Evet.
Kaç metre tutmak istersin aranı?
Ee, aynı semtte bulunmak istemem.
O kadar. O kadar işte.
Tamam. Ee, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Bağışıklık kazanınca bunu euroya mı çevireyim, altına mı? Ee, aynı anda cevap verelim istersen. Altın.
Aa, ben cevap veremedim. Bir, iki, üç.
Niye? Altın.
Altın.
Sosyal medyada sosyal mesafeyi nasıl uygulayabilirim? Şöyle uygulayabiliriz. Yakın arkadaşlar filtresiyle.
Yakın arkadaşlar filtresi derken?
Yakın arkadaşlar filtresi Instagram'da bir filtre. Bunu gördün mü sen daha önce? Ben kullananlar görüyorum.
Hayır.
Oradaki arkadaşları neye göre seçiyorlar bilmiyorum ama ben herkesin yakın arkadaşıyım. Bir şekilde.
Öyle mi? Sen ya- kendi yakın arkadaş olduğunu bilmediklerinde de yakın arkadaşsın yani. Bence de şöyle, e, ben de bunu... Soru neydi?
<laughs> Sosyal medyada sosyal mesafeyi nasıl uygulayabilirim?
Ee, arkadaşlar sosyal medyada sosyal mesafeyi nasıl korursunuz biliyor musunuz? Bir süre yazmayacaksınız. Birbirinize yazmayacaksınız. Konuşma başlatmayacaksınız. Çünkü onun sonu buluşmaya varacak. Bir süre bunları istemiyoruz. Lütfen. O çok beğendiğiniz kız arkadaşımızı, çok beğendiğiniz erkek arkadaşımızı bir süre onları da sosyal mesafe uygun ya da eski usul şey yapın.
Ne diyerek yapacağız bunu?
Yani mesajlaşın ama mesela uzun uzun üç dört ay, beş ay böyle mesajlaşın, mektuplaşıyor gibi. Yani birazcık bu sosyal mesafeyi koruyalım yani. Birazcık böyle eski tatları hatırlayalım diye düşünüyorum.
Ben hiç katılmadım ya buna.
Ben çok katılıyorum. Bu arada karantinada sevgili bulan arkadaşlara da buradan bir alkış. Doğru başardıkları için.
Var mı tanıdığın?
Benim yok. Senin yok.
Benim de yok.
Evet.
Ee, şöyle bir soru gelmiş. Bu süreçte yüz...
Nasıl bir soru gelmiş be?
Ama benim sözümü niye kesiyorsun?
<laughs> Çok heyecanlandım. <laughs> Bu soruya çok heyecanlandım. Yükseldim.
Evet. İzin verirsen soracağım. Bu süreçte yüzde kaç online'sınız?
Sen?
Söylememe gerek var mı?
Sen yüzde elli, ben yüzde elli, topla yüzde yüz online'ız tabii ki.
Yüzde yüz online. Ne kadar güzel bir matematik ya. Vallahi bu yüzdeleri toplamayı...
Ya müthiş. Matematik valla.
Sen nerede öğrendin yüzdeleri toplamayı?
Ben yüzdelerini ilk başta ilkokul birde topladım. O toplayış o toplayış. Onu öğrendim ya. Her şeyi topluyorum.
Şey yapabiliyor musun?
Ne?
bir bölü ikiye çevirebiliyor musun?
Çeviririm. İstersen başka bir şey çevireyim. yirmi beş bölü elliye de çeviririm.
Ya sen var ya çok iyisin vallahi.
Ha, ya. Çevir bakayım kırk bölü doksan.
Ben hiçbir şey çeviremem.
Çevir.
Ben çevirebileceğimi söylemedim.
Çevir.
Çevirmeyeceğim. <laughs>
Söyleyeyim sana da şey olmasın.
Ama yani söylediğin kırk bölü doksan onu anladık herhalde de.
yirmi bölü kırk beş canım. yirmi bölü kırk beş. ikiye böl.
Yani niye kırk bölü doksanı soruyorsun mesela?
İşte yapamayacağını bildiğim için.
Ya sen var ya.
Böyle böyle.
Ben sana başka bir şey sorayım.
Sor. <laughs> Matematik Türkçe şey matematik şampiyonasına dönsün olay.
Hırs.
Dön sor sor.
Bırak ya.
Sor ya sor.
Sit.
Si.
Si.
Si si.
<laughs>
Si si.
Evet, anlayan anlamıştır bence o zaman. Cevap vermiyorum.
Anlayan anlamıştır bence o zaman.
Aa.
Okey.
Ee, anne baba Yılmaz korona günlerinde size daha da bağlandı mı? Evlatlarına bağrına bastı mı? Yoksa sizden bıktılar mı? Ee, bize aşık oldular.
Evet, aşk yaşıyorlar bizimle.
Yani muhteşem çocuklarımız, muhteşem kızlarımız var. Sürekli aynı şeyi söylüyorlar. Her eve geldiğimizde.
Evet, her sabah biz zaten şeyle uyanıyoruz, böyle masajla uyanıyoruz. Yani geliyorlar bize mesela işte günaydın güzel kızım, prensesim. Ne istersin bugün kahvaltıda ne yapayım? Ondan sonra yani şey gibiler yani böyle hani resmen gözlerinden aşk görüyorum. Sana da öyle oluyor mu?
Bazen beraber yatıyoruz.
<laughs> Dört kişi. Öyle bir aile olsak ne garip olurdu. Bence öyle olduğumuzu düşünenler olabilir bu arada.
Var öyle aile. O kadar da değil herhalde. Ayrılık da sosyal mesafeye dahil midir hocam? Bunun cevabını arayalım. Hü.
Yani şimdi.
Evet, dahildir ayrılıkta sosyal mesafeye, değil mi Nursena'cığım?
Hatta ayrılık için çok güzel bir bahane olabilir.
Evet, hani sosyal mesafe var, ayrılalım.
Evet, mesela e, uzun süredir bir sevgiliniz var fakat ayrılamıyorsunuz bir türlü, yani kendinizde o cesareti gösteremiyorsanız abi sosyal mesafe yani ne yapabilirim deyip e, hemen bu ilişkiyi bir noktalama şey suretiyle bitirilebilir.
Aynen. Ya da kafamda belirlen ve ardı arkası kesilmeyen düşüncelerle kafam arasında sosyal mesafe kurabilir miyim? Evet, kurabilirsin. Çünkü şöyle, ee, hiçbir olan problem senin problemin değil. <laughs> Kapat.
Seni ilgilendirmez.
Seni ilgilendirmez.
Hayır, ben buna bir tane yöntem söyleyeceğim.
Ha, o böyle böyle.
Şimdi ben buna bir tane yöntem söyleyeceğim, tamam mı?
Evet, tamam.
Ben bunu Şimdinin Gücü diye bir kitapta okudum arkadaşlar. Orada şeyden bahsediyor işte varlık, e, aslında varlık nasıl bir şey? Beyinden çok daha ötesi yani. Beyninizin içinde kaybolmayın diyor. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Gözlerinizi kapatıyorsunuz, tamam mı? Böyle bir Yoda gibi, yogi gibi oturuyorsun beyninin içine. Bu arada ben de yoga ile çok alakam yok ama bunu yapabiliyorum. Sakin bir yerde böyle oturuyorsun. Kapat gözlerini şimdi.
Şimdi sen böyle oturuyorsun.
Ellerimi.
Ellerini de istersen şöyle.
Sen bu hareketi nereden öğrendin?
Şunu mu?
<laughs>
Bu yogadır.
Şöyle değil mi?
Bu mu? Böyle yapacağım senin, senin sana inat.
Yani
Böyle oturdun.
böyle.
Kafanın, beyninin ortasına kendini koy, tamam mı? Yerleştirdin. Sonra karşına on on beş tane Nursena, on on beş tane Ayşenur oturt.
Evet.
Şimdi bunlar sana beynindeki en kötü düşünceleri söylüyorlar, tamam mı mesela?
Sen niye yapmıyorsun?
Yapıyorum işte. Mesela diyorlar ki çok çirkinsin diyor sana mesela. Ya da diyor ki hiçbir zaman başarılı olamayacaksın. Ya da işte diyor ki ne bileyim işte böyle abuk subuk şeyler söylüyor falan. Sonra sen onlara diyorsun ki böyle bak şimdi gözünü aç böyle yapıyorsun. Hmm. Bu senin, senin düşüncen, saygı duyuyorum diyorsun.
Tamam.
Senin düşüncen saygı duyuyorum. Senin düşüncen saygı duyuyorum. Başka söyleyeceğiniz bir şey yoksa ben gidiyorum diyorsun. Söyleyecek bir şeyleri yok. Ve gidiyorsun, onları orada bırakıyorsun. Böylece beyninin içinden çıkıyorsun ve rahatlıyorsun. Bunu yap. Ben yapıyorum.
Tamam. Yüreğinden yaralı mı hikayemiz Nursena'cığım?
Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz.
Evet.
Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz. Kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralığı bütün mesafemiz.
Şöyle hatta.
Sevdim anlamıyor.
Çok güzel söyledin.
Ben söylemedim.
Gerçekten.
Bunu e, Serdar Ortaç, Sortaç söylüyor. Ve gerçekten bütün bunları e, mesafeye bağlıyor. Yani burada aslında bunu görebilirsin. İki sohbet aralığı bütün mesafemiz ya diyor adam.
İçine doğmuş herhalde.
İçine doğmuş tabii.
Evde geçirdiğin zaman <laughs> Evde geçirdiğin zamanın yüzde kaçı müzik? Buraya yazdık zaten.
Yüzde elli, yüzde elli daha topla yüzde yüz.
Yüzde yüz. Buraya yazdık ki böyle sorular gelmesin diye.
Ya benim yüzde yüze yakını senle beraber yüzde yüz oluyor gerçekten.
Evet, Nursena, e, ikimiz özellikle araba kullanırken, ben araba kullanırken Nursena yolcu olarak e, müzik dinlemeyi çok seviyoruz bangır bangır.
O zaman şey diyebilir miyiz? Evde geçirdiğimiz değil ama arabada geçirdiğimiz zamanın...
Zamanın yüzde yüzü müzik. Bu denli mesafeli yaşayınca iyi fikirler, güzellikler de bulaşıcılığını yitirecek mi? Senin fikrin benim fikrim olmaktan çıkacak mı? Hayır. Çıkmayacak. Yani burada demek demek istediği şey şöyle mesela e, biz ikimiz görüşemiyoruz.
What?
Sen çok negatif bir insansın. Ben pozitif bir insanım. Benim pozitif enerjim sana gelmeyecek mi? Gibi.
Arkadaş, bak demin de tekrar ettik ama. Herkes kendi pozitif enerjisini bulacak. Böyle bir şey yok. Böyle bir şeyi ben kabul etmiyorum.
Evet.
Ne hakkım var benim senin enerjini çalmaya?
Ya da benim senin ne hakkın var?
Ha?
Evet, aynen. Ben de onu söyleyecektim.
Ne hakkım var senin enerjini?
Hiçbir hakkın yok.
Belki ben senin enerjini düşüreceğim. Belki kötü düşüncelerini geçeceğim.
Kesin öyle yaparsın zaten.
Kesin öyle yaparım. Ama ne olacak? Bu şeyde e, kendi pozitif enerjini bulacaksın. Yani pozitiflik her zaman bulaşıcıdır. Ama önce kendi içinde bul.
Henüz karşılaşmadığım ruh eşimle aramdaki mesafenin daha çok açılmış olduğunu bilme gerçeğiyle nasıl baş edebilirim? Henüz karşılaşmadığın biriyle arandaki mesafenin açıldığını nereden bileceksin?
Hiç görmediğin, hiç karşılaşmadığın biri zaten sana hep bir ömür uzaktır. Diye bunu şey yaptım şu an. Öldürdüm arkadaşı.
Burada da hüzünlü bir müzik çalabilir belki.
Evet, burada arkadaşı öldürdüm. Ee, şöyle söyleyeyim. Kesinlikle arandaki mesafe daha fazla açılmadı. Çünkü o senin ruh eşinse bir şekilde mesafeleri...
Hep seni düşünüyordur. Değil mi?
Bak tekrar Serdar Ortaç'a dönüyorum. İki sohbet aralığı bütün mesafeniz. İster Amerika'da olsun, ister Japonya'da. İster Avustralya'da olsun, ister Yeni Zelanda'da.
İster Afrika'da, ister Kanada'da.
İki sohbet aralığı.
Baba sohbetler devam edecek mi yoksa normalleşme kurban, kurbanı mı olacak? Ee, herhalde normalleşme kurbanı olmaz gibime <laughs> geliyor çünkü yani hiçbir zaman tam normalleşemeyeceğiz <laughs> sanki.
Evet. Yani baba sohbetler biz zaten no, şeyden karantinadan önce yapmak istediğimiz bir şeydi, konsepti. O yüzden e, yine devam edecek diye düşünüyoruz ama o kadar belki sıklıkla olmaz <laughs> derken bir ay falan ara verdik. E, ama şimdi alışıyoruz.
Şimdi, evet.
Normalleşmeye alışınca biz onu devam ettireceğiz baba sohbetlere, merak etmeyin.
Nursiş'in yeşil gözlerini görmeme engel siyah beyaz filtrenin amacı nedir? Nursiş'in yeşil gözlerini görmemem.
Nursiş'in yeşil gözleri öyle her zaman gözükmez.
Bir de zaten yeşil mi mavi mi belli değil.
Yeşil. Yanınca mavi. Aşık olunca mavi. Sana bakınca yeşil.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Babam pasta yapmayı bilmiyor. Senin baban pasta yapmayı biliyorsa çok şanslısın. Bizimki greyfurt bile sıkarken bütün mutfağı batırıyor.
Evet.
Ee, bir de böyle sıkmak da istiyor greyfurt. İşte o zaman ona diyorsun ki buyur sık. <laughs> Evet, Ayşe de mesela buzdolabını açar.
Ben biraz ona benzemişim bu, bu konularda.
Der ki mesela, mesela şöyle oluyor. Muz var mı? Evet, buzdolabına var.
Nerede?
Açtığı gibi, açtığı gibi yok. Halbuki bakmakla görmek arasındaki ince çizgiyi kendisi henüz fark edemediği için göremiyor.
Neyse bu karantina yaradı o zaman bana ki her şeyin yerini bulabiliyorum şu an.
Ya şey bile yaptı, parmesanlı galeta yaptı ya arkadaş.
Teşekkür ederim ama sen beraber yaptık.
Evet ama çoğunlukla sen yaptın.
Aa, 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 aa.
A, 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 A.
Yeni evlenenler sizi karı koca ilan ediyorumdan sonra uzaktan mı öpüşüyor? Onlara serbest mi? Sence?
Onlara her şey mübah. Öyle de olmalı. Adamlar evlenmiş artık beraber vakit geçirebilmek için.
Yani eğer, eğer öpüşemiyorsanız evlenmeyin zaten.
Evet.
Erteleyin.
Bence çok güzel var ya, ben evlenecek olsam kesin bu karantinada basmıştım nikah. Abi çok güzel, hiçbir şekilde o şeye girmiyorsun.
Bence de çok mantıklı.
Düğün masrafın yok, bir şey yok. Nikah yap, ondan sonra o birikimini harca. İstiyorsan sonra bir sene sonra git bir ay balayına.
Ne kadar kâr ederim şimdi nikah bassam? Balayına gitmesem.
Şimdi nikah üç yüz bin lira harcıyor.
Zaten balayına da gidemiyorsun.
Balayına evet. Evlendim mi ben?
Yo. Ama plan yapmışsın ya o yüzden.
İyi, ben bin... Hı hı.
Uzayda da sosyal mesafe var mıdır Nabuye?
Nabiye'ye mi sorulmuş?
Şimdi uzayda tabii ki sosyal mesafe falan yok. Zaten uzayda çünkü e, siz yaşayamazsınız. Hiçbir insan yaşayamaz uzayda. Ve mesafeye de bu yüzden ihtiyacınız yok. E, uzayda tek mesafe sizle benim aramda olur herhalde. Çünkü e, dünyalardan nefret ediyorum. <laughs>
Plastik atık yaratmadan tek kullanımlık eldivenleri nasıl kullanabiliriz?
Bunun için çok güzel bir benim fikrim var arkadaşlar. Peçeteden eldiven.
Ama peçeteden tek kullanımlık eldiven yok.
Yapılsın. Yapılsın. <laughs> Gençlerin yeni şeyi bu. Yapıldı. Alındı.
Bilmiyorum. Zaten bu aralar plastik atıklar da çok arttı tabii. İzolasyonlaştıramadıklarımızdan mısınız? Hayır, izolasyonlaştırdıklarınızdanız.
Bayağı izolasyonlaştırdıklarınızdan.
İzolasyon sürecinde internet olmasaydı.
Olmasa internet.
İnternet olmasaydı herhalde bayağı zorlanırdık ama e, daha farklı mecralara kayardık diye düşünüyorum.
Ne gibi?
İşte böyle masaüstü oyunlar, saklambaç, körebe. <laughs> Bu tarz herhalde. Sen ne düşünüyorsun?
Bayağı çocukluğuna gittin yani. Atari.
Tabii tabii. İnternetin olmadığı zamanlara gittim. Ben sadece onları düşünebiliyorum.
Ya internet olmasaydı ne olacak arkadaşlar? Bütün biz insanoğlu çok kolay adapte oluyor her şeye bence. O yüzden ona da bir şekilde adapte olurduk.
Ya, yani evde kalacağınızı da düşünür müydünüz?
Yani. Bak sana yemin ediyorum yarın öbür gün bu şekilde ama bu şekilde bütün telefonlar yok olsa insanlar çat diye alışır. Pat diye alışır, çat diye alışır.
Ben sanmıyorum mesela artık şunu.
Ha, yüzde doksan beş.
Ha, ben şu an düşünüyorum eskiden ne yapıyormuşuz? Ne o hareket?
Eskiden insanlar gerçek bağ kuruyorlardı Ayşenur. Kızım, evladım. Şimdi bu internet çıktı, bitti olay. Bitti.
Yani bir yandan kolaylaştırıyor hayatımızı tabii.
Tabii ki çok kolaylaştırıyor ama internet olmasaydı da bence yine hayat devam ederdi ya. Çok bir...
Tabii ki devam ederdi Nursena. Neler oluyor da devam ediyor.
Yani izolasyon sürecinde olmasaydı internet evet biraz sıkıntı olabilirdi. Çünkü artık ne kadar annem ve babanın gözlerinin içine bakacaksın.
Artık
<laughs> Öyle yirmi dört saat.
şey oynuyormuşsun. İlk önce gözünü kırpan.
<laughs> Ölür falan. <laughs> Sıkıntıda. İlk önce gözünü kırpan çıplak koşsun falan.
Aynen.
Evet. Çok güzel sorulardı.
Çok güzel sohbet oldu.
Evet. Ben de e, ben sana teşekkür ederim.
Vallahi teşekkür ederim. Yayınıma geldin. <laughs>
Yayınıma geldin. Bu benim yayınım mı? Senin yayının.
Ay benim yayınımda.
Aa, ben benim yayınım diye gelmiştim.
Evet. Yanlış gelmişsin.
Aa, e, o zaman kalkayım ben. Sen, sen de kalk.
E, ben de kalkarım.
E tamam. E, kapatalım istersen.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. E, kolum karantinada kilo aldı. Ben değil, sadece kolum. Biraz büyük çıkıyor olabilir. Ama ne yapıyoruz? Olsun diyoruz. O şişko kolumuzu da seviyoruz.
Ve kilo vermeye çalışıyoruz o zaman senin kolun için.
Böyle salladıkça bıngıllarım çok güzel oldu.
Benimki sallanmıyor.
<laughs> Senin yok yine sallansın Allah'ım yarabbim.
Var var benim.
Bir o sen yaptıkça benimki de sallanıyor. Yap, yapma, yapma. Hadi kalkalım.
Teşekkür ederiz. Kalkalım gidelim bari.
Teşekkür ederim.
Terk edelim burayı.
Hadi selam verelim istersen. Teşekkür ederim. Ben böyle çıkıyorum.
Ben de böyle çıkayım.